Arkana dikkat et Aynur. Az önce kavga ediyordunuz. Şimdi ne oldu?
Kardeşiz biz. Çekil.
Bak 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 neyi çekiyormuş. Bak bak lastiği çekecekmiş bak. Ee, bak gene geliyor.
Hele nasıl ısırıyormuş babam.
Bu buna niye daldı şimdi?
Küçük enişte o.
Kız bir, bir dur, çocuğu rahat bırak.
O erkek.
Erkek mi? Bak bak.
Küçük enişte benim o işte. Küçük enişte. Seni yerim ya. Seni yerim ya.
Geçemiyor mu arada? He, tombul. Bak bak geliyor gene, kavga edecek bak. <laughs>